Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kapışma Ligimizin üçüncü haftasına başlıyoruz. üçüncü haftasındayız arkadaşlar Kapışma Ligimizin. ikinci haftada e, neredeyse dört maçtan üçünü galibiyetle bitirdik. Yani yanlış hatırlamıyorsam Toygar'ın evinde falan, benim evimde, Emre'nin evinde arkadaşlar. Hemen sizlere kadroları göstereyim. Puan durumunu da hemen söyleyeyim. Ben on sekiz puan, Yunem Spor on beş puan ve Ayaz Spor'da e, bir puan arkadaşlar. Hemen sizlere oyun planımı göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bizim kadromuz bu şekilde. E, hemen yedekleri de göstereyim buradan. Harry Kane, Ronaldo, Griezmann. Gayet güzel bir takımımız var şu anlık. Şu Bruno Fernandes'i falan değiştirmeye çalışacağım, şu ikisini. doksan dokuz yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bizim takımımız bu şekilde. Emre'nin takımını da hemen göstereyim arkadaşlar. Onun da gerçekten fıstık gibi bir kadrosu var. Evet Emre, sen ne demek istersin kanka?
Evet arkadaşlar, yani kazanmak istiyorum. Bu üç puan alırsak çok iyi olacak. Ee, yani diyecek başka bir şey yok. Yani bu maçı kazanırsam Eren'le eşitleneceğim.
Evet arkadaşlar, em, yani Emre gerçekten dişli bir rakip. Önceki sezonlarda ben bayağı bir önde gidiyordum şeylerde. Ama Emre de gerçekten bayağı bir iyi oynamaya başladı. Bizi de zorlamaya başladı.
Evet.
Yani arkadaşlar daha hiçbir şey belli değil. E, Toygar bile geri dönüp ligin e, şey şampiyonu olabilir. Emre de olabilir, ben de olabilirim. Yani hiçbir şey belli değil. Daha zamanımız uzun. Ve Muerd Arena'dayız. Bakalım bugün evimizde.
En son burada beş bir attık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, öyle bir talihsizlik yaşandı maalesef. Ve Erling Haaland'ın vuruşuyla başladık arkadaşlar. Haydi beyler.
İnşallah kasma masma olmaz.
İnşallah.
Evet, pasın güzelliği.
Aldık. Mbappe. Mbappe vuramadı. Bak Rüdiger.
Rüdiger.
Bu Rüdiger çok gıcık ediyor beni ya. Costa Curta yerine dön.
Üf.
Aman.
Ama evet, evet. Ama bastın lan.
Aman çok tehlikeli oralar ama. Açtırmayın onu. Çok güzel aldık. Neymar. Oğlum oraya pas atmak bence gayet zor bir şey ya. Aga yapmayın be. Evet, rakip tehlikeli geldi. Taç kazandılar hemen. Roberto Carlos kullanacak. Kullandı. Offside. Evet arkadaşlar, sekizinci dakikadayız. Offside'ı kullanacağız. Yani Emre ile benim maçlarımız bana göre ligin en heyecanlı maçları arkadaşlar. Yani ne olacağı hiç belli olmuyor maçlarda. Yani hiç kimse kesin konuşamıyor. Ben yenerim, ben alırım diye. Her şey bayağı bir heyecanlı Emre'nin maçlarındayken.
Evet, Maradona Haaland'da oynayamadık. Aman dikkat.
Arkadaşlar ailem girdi diye çok konuşamadım.
Tamam, sıkıntı yok kanka. Pas. Oynadık tekrardan. Haaland'a kötü pas Mbappe'den. Costacurta hayatının çalımını yedi. Arkadaşlar Costacurta da Emre'nin deplasmanında çok güzel bir gol atmıştı son dakikada.
O
Gerçekten Costacurta'yı da gönel, gönel ne ya, gönülden tebrik ediyorum. Evet, korner kazandı Yunanspor.
onlar.
Şu an iki takım da fena değil ama Emre daha fazla atak yapıyor.
yüzde altmış altıymışım yani.
Umarım biz de yaparız diyeceğim.
Evet, Mateus.
Ya çok belli ya.
İşte Mateus'un sevdiği pozisyonlar.
Evet arkadaşlar, ilk golü yedik.
Mateus'a bir artı gol.
E, evet şu an arkadaşlar Kylian Mbappe ligimizin gol kralı, on yedi golü var.
Ha, ilk üç sırayı da söyle istersen kanka sen.
Evet kanka ben söyleyeyim. E, Kylian Mbappe on yedi gol. E, Emre'nin Drogba'sı sekiz gol. Ve sanırsam benim Haaland'ım da altı gol arkadaşlar. Ligin e, üçü yani gol atanları, en fazla gol atanları. Artarsa yani sıralama değişirse haberdar edeceğiz zaten sizi. Evet, Maradona çok güzel sıyrıldı oradan.
Evet.
Çok güzel koştu. Lan zamanında aç şu ortayı ya.
Evet, orada Rüdiger darladı ve ortayı çok açtı.
Evet arkadaşlar, yirmi birinci dakikaya geldik. Yani tabi maçta henüz hiçbir şey belli değil. Belki biz geri çeviririz. Belki Emre daha da go-, fazla gol atar. Şu an kimse kesin konuşamaz. Garip bir pas.
Evet.
Güzel.
Şu ortaları hiç açtırmadılar. Rüdiger de öyle rahat bırakmaz.
Güzel. Kafayı indirdik. Neymar. Mbappe'ye çok saçma bir pas.
Bravo.
Güzel.
Hayır.
Haaland'a güzel pas.
Aman.
Verdi karadan Mbappe. Mbappe ver.
Ha.
Pası ver. Neymar ve gol. Güzel paslaşma ve güzel gol. yirmi yedinci dakikada.
Ama orada nasıl kalıyor öyle ya?
Bilmiyorum ki kanka, defans hatası mı? Bakalım. Gole bakalım arkadaşlar.
Ne oldu orada?
Haaland'dan bir pas geldi.
Aa, aa.
Orada Alexander Arnold garip bir şekilde topu kontrol etti. Mbappe de asistini yapıyor Neymar Junior'a. Neymar Junior'a artı gol. Haydi lan. Alırsınız o topu be.
Burayı gördük.
Çok tehlikeli paslar. Dikkat edin. Güzel. Neymar Junior. Bir pas. Fena değildi ama geçmedi.
Aa, ben orada sola vermeye şey yaptım ama.
Ah be. Aman geçmesin.
Hadi be.
Evet. Neymar Junior'ı attık. Geçmedi. Arkadaşlar bu De Bruyne pasör değil mi? Yani ben de hiç pas atamıyor güzel. Aman geçirme.
O, e, o.
Topa kanka. Cidden topa.
Nasıl topa?
Cidden topa kanka.
Alexander'a top mu kanka?
Yok yani. Obje olan topa.
Oo, pasın güzeldi.
Evet. otuz altıncı dakikadayız arkadaşlar. İki takım da çok iyi ilerliyor. Güzel aldı De Bruyne. İyi aldık.
Ya.
Hocam orada <laughs> Mbappe'nin şaftı kaydı.
<laughs>
Ya abi bak.
Oğlum,
Adamlar Mbappe'ye kurulmuş yani bak ciddi diyorum, içinden geçmiş adamın. Mecazi olarak değil, gerçekten geçmiş içinden.
ışık hızı. Ulan şuradan De Bruyne gol atmasın da. Acemi.
Arkadaşlar De Bruyne bayağı tehlikeli vuruyor. Buradan bir gol gelir mi? Bir vuruş. Lan falso vermedim ya. Falso verdim aslında ama olmadı nedense.
Yaprak vuruşu mu vurdu?
Yo yo yaprak denemedim. Yani falso bir denedim. Yani denemedim aslında. Verdim falso ama olmadı nedense.
Hı.
Evet. Mbappe'den ne istiyorlar anlamıyorum gerçekten. Adama yazık ya. Güzel indirdik. De Bruyne de yazık. Sürekli defansta ne yaptığı belli değil.
Ya.
Aman aman aman. Al onu güzel. Abi bak.
Bravo.
Yapmayın. O ne oğlum?
Ama oğlum ne yapıyorsun?
Neymar Junior adeta bir pasör.
Ay.
O ne lan? Ya evet, bayağı bir dağlara taşlara vurdu Drogba.
Ya. Bak bak ters ayağı. Ama pas çok iyiydi.
Evet, pas bayağı iyiydi ama Drogba değerlendiremedi.
There will be three minutes added time.
Şuraya.
Aman geçmesin o, tahmin ettim. Maradona iyi koştu. Pası atamadı.
Çok dikkatli olun orada be.
Evet.
Yapmayın. Of.
Ya şu ortaya nasıl ya?
Atamadı.
Şu güzel ortaya.
Gullit atamadı. Evet arkadaşlar, ilk yarı bir bir beraberlikle sonuçlandı. Emre de topa sahip olmada bayağı bir önde. Evet.
Bakalım.
E, bakalım ikinci yarıda ne olacak?
Oo.
Şöyle bir değişikliklere bakıyorum. Hani aslında henüz değişiklik yapsam mı bilmiyorum ama Griezmann'ı koyayım ben.
Ben de hmm,
Ben Griezmann'ımı koydum. Neymar'ın yerine. Hadi bakalım ikinci yarı nasıl
Hello, everybody, and
ben
olacak?
please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our
sola Hakan Çalhanoğlu'nu koydum Mbappe'nin yerine.
Tamam kanka.
fan club members.
Emre'nin de değişikliğini duydunuz arkadaşlar.
Substitution on the field, number eleven, Neymar.
Bakalım ikinci yarı nasıl olacak?
Coming on to replace him is Griezmann.
Neler yaşanacak?
Substitutions taking place.
Hadi be.
Costacurta indirir mi? İndiremedi.
Kötü pas geldi.
Güzel pas. Güzel geçti. Oha hocam.
Hayır. Ruben Dias.
Evet, Ruben Dias ya büyük ihtimalle kırmızı olmaz herhalde ama olursa da çok şaşırmam.
Ama ona kart vermez. Ona kart vermez.
Yok, uyardı. Evet, uyardı. Evet arkadaşlar. Kaçıncı dakikadayız? Birazdan bakacağım. Şöyle De Bruyne'umuz nerede?
Tamam.
Kısa vuruşları kötüymüş. kırk dokuzuncu dakikadayız. De Bruyne ve mükemmel bir gol. Kevin De Bruyne harikulade bir gol atıyor. Tam doksana çakıyor golü. Kevin De Bruyne çok güzel bir gol free kick'ten.
Evet.
Evet, golü bulduk arkadaşlar. Güzel bir goldü. Griezmann, koşar mısın oradan oğlum? Çok güzel koştu, güzel direndi.
O, o hocam, hocam.
Yapma be. Orta açtım, oyuncuya kaydı.
Hı. Şimdi bir anda penaltı veriyor.
Evet arkadaşlar. <laughs> ellinci dakikadayız. Daha doğrusu elli bir oldu.
Evet.
Hernandez indirdi. Mbappe'ye geçmedi.
Oğlum bak Dida şöyle şeyler yapma bak.
<laughs> Şimdi taca falan dikiyormuş.
Aynen işte.
İyi, iyi indirdi Costacurta. Bir pas. Kylian Mbappe'ye kötü pas. Alır mıyız? Aldık. Eh, ne oldu lan orada?
Bravo.
Maradona niye o topa gitmedi?
Hiçbir fikrim yok ya.
Bir orta gelir mi? Geldi. Ama çok kötü ya.
O, o hocam girdi bize ama. Ama artık bir kafa topuna da çıkalım.
İndirir mi? Aman aman. Çok güzel bir pas geldi. Aman dikkat edin. Evet. Geçmiyor bizim paslar hiç.
Hadi.
Of, çok kritik bir kurtarış Donnarumma'dan.
Oh. Oğlum o orta neydi ya bakalım.
İki güzel hareket.
Hakan.
Baya güzel bir orta geldi ama harika çıkardı Donnarumma. Sekti, az daha giriyordu. Çok güzel bir kurtarış.
Hadi be. Hakan neredesin?
Kylian niye şeyde ya? Gitsene oğlum, santrafora git Haaland'la. Ne oluyor oğlum?
Aa, o, oğlum gol sandım.
Costacurta aldı dedim. Almadı. Evet arkadaşlar, altmışıncı dakikadayız.
Abi o pozisyon nasıl kaçar?
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Güzel. Yapmayın ya. Hiç güven vermiyorlar ha.
O, o, o,
Eh, ne oluyor oğlum? Al onu.
ne oluyor ya?
Güzel. Vallahi ben de hiç anlamıyorum. İkimizde de böyle top sekiyor, kalıyor, bir şeyler oluyor. Anlamadım yani.
Yani.
Bak bak. <laughs> Arkadaşlar cidden son dakikalara doğru bir şeyler oluyor. Anlamıyorum ama. Aman aman.
Hadi be, o dönseydi ya.
Çok çok fena bir ortaydı. İndirir misin Mbappe? İndiremezsin. İyi bir kafa pası. Haaland'a geçmedi. Bir pas. O ne lan? Of!
Drogba hayır.
Donnarumma!
Ya Drogba.
Donnarumma maçı taşıyor adeta. Donnarumma. Harika bir müdahale geldi Donnarumma'dan.
Ben değişiklik yapacağım.
Cidden mükemmel bir kurtarış. Ben de bir bakayım yavaştan. Bizde çok yorulan oyuncular yok. Ee, ama biz yine de bir Messi'yi koyalım Maradona'nın yerine. Evet, ben değişikliğimi yaptım. Emre'yi bekliyorum.
Hmm, Ben de yaptım. Hadi bismillah.
Evet arkadaşlar, son dakikalara doğru Emre tehlikeli geliyor.
Substitution on the field, number eight.
Donnarumma'mıza nazar değmez inşallah.
Coming on the field is number ten, Messi.
Tehlikeli geliyorlar bayağı bir.
Substitution.
Hadi be.
Güzel Donnarumma.
Şu ortalarda kafa...
Oğlum az daha topu alıyordu lan orada.
Aynen orada.
Çok güzel. Bir pas lan geçseydi var ya. Çok tehlikeli bir atak gelebilirdi. Mbappe ya boş o anasını hadi. Güzel.
Ya hayır.
Çok boş.
Offside.
Offside yok, offside yok. Mbappe ve gol. Kylian Mbappe.
Offside nasıl yok ya?
Kanka bozdu orada.
Bakalım ya.
Vallahi bozdu.
Kim bozdu?
Bak pası verdim. Ruben orada, Rüdiger bozdu.
E e e Rüdiger nasıl bozuyor?
Rüdiger. Rüdiger tam bozdu kanka. Rüdiger bozdu, görmedin mi?
Ya.
Evet arkadaşlar, Kylian Mbappe üçüncü golümüzü atıyor. on sekizinci golü.
Hata biz yapıyoruz, golü biz bulamıyoruz ya şu Donnarumma yüzünden.
Gerçekten arkadaşlar Donnarumma gerçekten mükemmel oynadı. Çok güzel bir pas. Bir pas daha geçsin be. Rodri.
O
Hocam o adamın beyin travması geçirmesi lazım he.
Ay.
Kimdi o baba yiğit? Bir pas. Alır mısın onu lan? Güzel.
Ya.
Lan oğlum. Arkadaşlar son dakikalara doğru biz de epey bir bastırmaya başladık. Alırız onu. Güzel. Geçmedi. Güzel paslaşıyorlar. Hata yapmayın. Güzel Alaba. Evet, korner.
E, nasıl? Ha.
Korner aga, korner.
Bir an böyle yukarı kaldırdı ya, bir an out falan dedi zannettim.
<laughs> Ne alaka aga? Senin oyuncun, senin oyuncun kaldırıp niye bize versin topu?
Bilmiyorum.
Evet. İndirdik güzel. Messi ne yapıyorsun oğlum? Uf, çok güzel müdahale son anda.
Hadi be, o şut geçseydi.
Son anda çok güzel müdahale. Mateusz affetmezdi oradan. İyi bir müdahale geldi.
Nice.
Evet arkadaşlar, yirmi bir puana doğru adım adım ama tabii ki de hiçbir şey belli değil yani. Çünkü Emre her an bir geri dönüş yakalayabilir. Yani bayağı da şey de geliyorlar.
Ya abi.
Güzel aldık. Bir kontra atak şansı olur mu? Kylian Mbappe koş lan o topa. Koşamadık. Abi be. Roberto Carlos aşırı kıl bir oyuncu ya. Her yerden geçiyor. İğne deliğinden bile geçer utanmasa.
Bu maç bitti ya.
Bir pas. Mbappe güzel pas. Haaland'a doğru. Lan oğlum ver o pası be.
Four added minutes has been indicated.
Evet güzel. Ya oğlum Messi'yi gör be. Messi. Çok güzel paslaşmalar. Kylian Mbappe. Dördüncü golünü atıyor. dört bir oluyor. Kylian Mbappe. on dokuz gollük mükemmel bir istatistik Kylian Mbappe'den.
Verdik pası Griezmann. Griezmann da verdi Mbappe'ye. Mbappe açamadı ortasını ve maç bitiyor arkadaşlar. dört birlik çok güzel bir skorla rakibimizi yenmeyi başarıyoruz ve bu maç sonucuyla yirmi bir puan oluyoruz. Kylian Mbappe her zamanki gibi maçın adamı oluyor ve on dokuz gollük bir istatistiğiyle gerçekten ligimize ışık saçıyor.
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Emre'ye de teşekkür ediyorum. Çok güzel oynadılar. Güzel ataklar buldular.
Ben de.
E, fakat skor onlar için adil olmadı. Biz de hak ettik. Hak ederek oynadık ve kazandık arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri sevdiğimizi unutmayın. İyi seyirler. Görüşürüz. Bay bay.